Günaydın, bugün yirmi sekiz Ekim Pazartesi. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. T E B Yatırım ailesi olarak yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. Küresel piyasaların gündeminde Amerika'da beş Kasım'daki başkanlık seçimleri ön plandaki yerini koruyor. Piyasalarda seçimler yaklaşırken hareketlilik sürüyor. Amerika endekslerinde Cuma günü karışık kapanışlar yaşandı. İsrail, İran'a yönelik hafta sonu misilleme saldırısında bulundu. Ancak saldırının ölçülü kalması sonrası haftaya petrol fiyatları eksi yüzde dört'ü aşan düşüşle başladı. Küresel hisse piyasalarında saldırının haftaya başlarken önemli bir etkisi gözlenmiyor. Amerika endeksleri yeni haftaya başlarken vadeli tarafta hafif yukarıda işlem görüyor. Asya borsaları yeni haftaya pozitif başlıyor. Japonya'da pazar günü yapılan seçim sonuçlarına göre iktidardaki Liberal Demokrat Parti parlamentoda çoğunluğu kaybetti. Yeni kurulacak koalisyonun Japonya Merkez Bankası'nın faiz artırım politikalarını etkileyeceği endişeleriyle Japon yeni Amerika dolarına karşı değer kaybediyor, Tokyo borsasında ise yüzde ikiye yakın yükseliş gözleniyor. Cuma günü zayıf kapanış yapan Avrupa borsalarının haftaya hafif yukarıda başlaması bekleniyor. Hafta başında piyasalar üzerinde etkili olacak önemli bir veri akışı bulunmuyor. Ancak Amerika'da hafta içinde önemli veriler açıklanacak. Küresel piyasalar için özellikle Amerika'da Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam rakamları önemli olacak. Perşembe günü B O J'un faiz kararı gelecek. İçeride Cuma akşamı kredi derecelendirme kuruluşlarından S and P'nin Türkiye ile ilgili değerlendirme raporu takip edilecek, kredi notunda bir kademe artış bekleniyor. Borsa İstanbul'da ise geçtiğimiz hafta başında özellikle banka hisselerindeki satışlarla son sekiz ayın en düşük seviyelerini gördükten sonra toparlanma hareketi yaşandı. BIST yüz endeksi hafta başında sekiz bin altı yüz kırk iki seviyesine kadar yaşanan geri çekilmenin ardından gelen alışlarla haftayı sekiz bin dokuz yüz sekiz seviyesinde haftalık bazda artı yüzde bir nokta otuz bir değer artışıyla kapadı. Borsa İstanbul'un yeni haftaya olumlu tarafta başlamasını öngörüyoruz. Kısa vadeli göstergelerde aşırı satım bölgesinden geri dönüş yönünde ortaya çıkan sinyaller dikkate alındığında, BIST yüz endeksinin ilk olarak dokuz bin seviyesinin üzerine dönmesi bekleriz. Kısa vadeli teknik hedef olarak iki yüz günlük hareketli ortalamaya denk gelen dokuz bin altı yüz kırk seviyeleri takibimizde olacak. Hafta başında ara direnç noktalarımız dokuz bin ve dokuz bin yüz doksan beş seviyelerinde bulunuyor. Ara destek noktaları olarak sekiz bin sekiz yüz elli ve sekiz bin yedi yüz seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Anadolu Efes, BİM, Garanti Bankası, Koç Holding, Sabancı Holding, T A V Havalimanları, Turkcell, Türk Telekom hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.